Kendimizi geliştirmeli, yetiştirmeliyiz. Özellikle ilmin en hassas noktası nedir? Akaid mevzularıdır. İtikattır. Kardeşler, itikadımızın sağlam olması lazım. Akaid bilgilerine ihtiyacımız var. Bu son derece ciddi ve hassas bir durum. Bu hususlarda dikkatsiz davranarak Cenab-ı Allah'a ait bir salahiyeti kullarına izafe etmek, onu kısıtlamaya çalışmak Allah'ın gazabını celbeden tehlikeli bir düşüncedir. Bazen haddimizi aşarak Allah seni affetmez, Allah senin günahını bağışlamaz, bu adamın böyle bir günahı var, bu adamı temizlemez vesaire vesaire. Bu şekilde konuşmalar oluyor. Bağışlayacak, bir ameli kabul edecek ya da reddedecek olan Cenab-ı Allah'tır. Bu konuda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Diyor ki Beni İsrail'de birbirine zıt, birbirine aykırı istikamette iki kişi vardı. Bunlardan birisi abitti. Devamlı Allah'a ibadetle uğraşan kullardandı. Diğeri devamlı günah işleyenlerdendi. Abid olan günah işleyeni, diğerini günah işlerken gördüğünde bu günahtan vazgeç diye ikaz ederdi. Uyarıyor adamı, bu günahtan vazgeç. Bir şey yok bunda. Bir gün yine onu günah üzerinde gördü. Vazgeç dedi. Öbürü de dedi ki beni Rabbimle baş başa bırak. Sen benim başıma bekçi olarak mı gönderildin ki devamlı devamlı bunu söylüyorsun? Abid de ona dedi ki vallahi Allah seni affetmez. Direkt kelime bu. Allah seni affetmez. Allah seni cennete koymaz dedi. Hadis-i şerif. İkisi de öldü. Bir müddet sonra Mevla ikisinin de ruhunu kabzetti. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzurunda bir araya geldiler. Allahu Teala ibadetler hususunda gayretli olana, devamlı ibadet edene, sen benim kullarıma nasıl muamele edeceğimi kesin olarak biliyor musun? Benim yetki ve tasarrufuma ait olan bir şeyi yapmaya kadir misin diye sordu. Yani bana ait olan bir gücü ya da bir e, vasfı yapmaya kadir misin? O dedi ki hayır ya Rabbi, değilim. Günahkara Mevla dedi ki cennete gir. Abid olana döndü dedi ki alın bunu cehenneme götürün. Biri ibadet etmiş, diğeri günah işlemiş ama tövbe etmiş. Son anında tövbe etmiş. Alın bunu cehenneme götürün. Neden?
Mevla'nın vasıfları hakkında, Mevla'ya ait olan bir konu hakkında hükümde bulundu. Allah seni cennete koymaz, Allah seni affetmez dedi. Bundan dolayı cehenneme gönderdi. Peygamber aleyhisselam sözlerini şöyle tamamlıyor. Ebul Kasım'ın, Ebul Kasım Peygamber aleyhisselam, Kasım'ın babası demek, en büyük oğlunun adı. Ebul Kasım'ın nefsi kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki adam Allah'ın gazabını celbedecek bir şey söyledi, dünyasını da ahiretini de helak etti.